Şimdi yapılamayan sorular var arkadaşlar. Logaritma üç tam onda bir ise logaritma x, bir daha yazalım. Logaritma x, bu durumda logaritma sıfır tam binde x, bu nedir? Arkadaşlar bu logaritma x çarpı on üzeri eksi üçtür. Bu da logaritma x artı logaritma on üzeri eksi üçtür. Logaritma x tabii ki üç tam onda birdir. Bu da eksi üçe eşit. Şimdi bu da sıfır onda bire eşit arkadaşlar. Burası bunun anlamı, bu iki üzeri çizginin anlamı arkadaşlar. iki üzeri çizginin anlamı logaritma x eşittir eksi iki artı sıfır onda dört demek. Bunun anlamı o. Bilgin olsun. Bu da burada logaritma x çarpı on üzeri eksi üçtür burası. Bu da logaritma x artı logaritma on üzeri eksi üç. Eksi üç başa düşer. Logaritma x yerine de eksi iki artı, bak eksi iki artı sıfır onda dört yazacaksın. Bu da eksi beş artı sıfır onda dört. O da bak o da bu demek. Yani bu tamamen bilgiyle ilgili bir kısım. Logaritmada bilgiyle ilgili bir kısım. Size buralar anlatılmış olsa bile unutmuşsunuzdur. Hani ilgilenmeye ilgilenmeye unutursunuz. Normal yani.
Peki hocam şunu hani devrede misin, devrede misin şeklinde yapsak çıkar mı?
Devreden değil bu. Bu devir, devirliyle, devirlilerle ilgili bir şey değil bu.
Ha, farklı bir şey mi?
Burayı bir açıklayalım arkadaşlar. Mesela logaritma x dört üzeri çizgi altı. Bunun anlamı şu. Bu eksi dört artı sıfır tam onda altı demek. Bunu biraz daha açıklayayım. Şuradaki sayı, bak şuradaki sayı sıfır ile bir aralığında olacak. O zaman şuradaki sayı, şuradaki sayı bu logaritmalı ifadenin karakteristiği oluyor. Karakteristik. Buna karakteristik deniyor. Bu sayıya da mantisi deniyor. Yani bir logaritmada mantis eksi olamaz. Önce bunu anlaşalım. sıfır ile bir aralığındadır. Basit kesirdir yani. Ha oysa ki bak ben size şunu da söyleyeyim. Eksi dört ile sıfır onda altının toplamı nedir? Bak şimdi. Bu ikisinin toplamı nedir? Hani şöyle düşün. Eksi üç virgül dört müdür? Hani onu sorayım ben size.
Anladınız mı? Bir dakika.
Evet, altı bölü on.
Yani uzatayım biraz isterseniz. Bak şimdi. Şöyle yapalım. Mesela bu, bu ifade altı bölü on eksi dört. O da altı eksi kırk bölü on. O da eksi otuz dört bölü on. O da eksi üç tam onda dört yani. Yani şunu demek istiyorum. Bu logaritmalı yapı, bize verilen logaritmalı yapı eksi üç virgül dörde eşit. Fakat bak şimdi. Şimdi logaritma x hakikatte eksi üç virgül dörde eşit. Şimdi ben sana şu soruyu soruyorum. Bu logaritmanın karakteristiği nedir Işıl?
Eksi üç mü hocam?
Bunun karakteristiği
sıfır virgül dört değil mi? Eksi üç mantis Eksi üçe sıfır virgül dört değil mi?
Eksi üç, eksi üç. Eksi üç artı
Karakteristik mi?
<laughs> bak şimdi az önce ben ne dedim?
Ha, eksi üç tamam.
Bu eksi dört şey pardon. Az önce ne dedim? dört üzeri çizgi virgül bir miydi? Neydi? Az önce.
sıfır virgül altı.
Bak şimdi.
Altıydı.
altı idi ha. Bak şimdi. Arkadaşlar bakın bunun anlamı da eksi dört artı sıfır tam onda altı idi. Ben şimdi şunu söylüyorum Işıl'a. Bu logaritmalı ifadenin karakteristiği eksi dörttür. Mantisi de sıfır onda altıdır. Buna bakarak bunları söyleyemezsin hanımefendi.
Anladım hocam.
Çok önemli yani burası.
Biz bunu geçen yıl hiç görmedik herhalde.
çizgi olmaz.
Ben hiç hatırlamıyorum. Evet, görmedik hocam.
Bir soru daha yapalım, tamam. Şimdi logaritma alt, x eşittir altı üzeri çizgi, ya bunu hiç sevmiyorum.
İlk olacak iki dakika var.
Logaritma x eşittir altı üzeri çizgi virgül bir diyelim. Bunun karakteristiği nedir?
Eksi altıya, eksi altıya sıfır virgül birden şey oluyor.
Mantisi nedir?
sıfır virgül bir.
Evet, bu kadar.
Tamam.
Tamam, o zaman bir soru daha bak şimdi. Anlayın iyice. Bakın arkadaşlar.
O çizgi olmak zorunda ama değil mi hocam?
Logaritma x eşittir eksi iki virgül sekiz. Bunun karakteristiği nedir? Mantisi nedir? Soru bu. Bu. Bunu nasıl yapacağız? Bak takip edin de öğrenin bak.
Çizgiye çevireceğiz.
Dikkat et. Logaritma x eşittir eksi iki artı sıfır onda sekiz şey. Pardon, affedersiniz.
Öyle olmaz ki hocam.
Eksi iki artı eksi iki eksi sıfır onda sekiz. Burayı anladınız mı? Bir dakika. Burada çok önemli bir şey anlatıyorum şu an. Yani ben şu an logaritmik bir ifadeyi, konuyu rasyonel sayılarla anlatıyorum.
Hocam testler yeni çıkmadı.
Dur şimdi bir dakika dur. Bir dakika bak. Tamam, onu da söyleyeceğim. Şimdi ben buraya artı bir ekliyorum. Bir de eksi bir ekliyorum. Şu eksi bir ile eksi ikinin toplamı eksi üç. bir ile bu artı sıfır onda ikidir. Bu da üç üzeri çizgi virgül ikidir. Karakteristiği eksi üç. Mantisi sıfır onda ikidir. Buraya kadar tamam mı?